Bunlar oturup
Burası değil, bilmiyorum. Onlar kolon olması lazım ama yani şöyle kolonlardan
hı.
dilek havuzunda.
Hı?
İçinde bir sürü 그거를
Hı?
Para mı atmışlar?
Hı, dilek havuzu ama öyle
왜냐면 거기도
Yazıyor mu bir şey?
Ya ya.
bir lira Burayı toplasam zengin olurum.
Efes'e o kadar geldik.
Evet.
Buraya ilk defa geldik.
Buraya ilk defa geliyorum.
Gerçekten ya.
Gerçekten yani bir mucize bizi buraya attı yani. Yolumuzu çevirdi. Bak bu, bu, bu mucizedir şu an. Hiç. Efendim? Evet. Evet, akşam çekilecek. Tamam, biletim.
Anne ses kaydı oraya oldu mu?
Yok.
Anne çenesi ya. En çok neren ağrar baba? Çok neler ağrar?
Çekmedim var.
En çok neler ağrar? Kimin yazısı?
Gel şöyle gidelim.
Bunu taşlarla yazmışlar.
Evet, çivilerle, taşlarla değil mi? Oya oya. Ma. Böyle vura vura.
Hmm, evet.
Dedemiz uğraşmazdı.
Bura neymiş acaba?
Havuz mu?
Havuz.
Ya ama girip çıktık biz zaten.
Gerçekten bu ne acaba?
Baba niye içeri giriyor? Bir şeyler yazıyor mu orada?
Acaba ne havuzu burası?
Havuz mu bura?
Havuz gibi bir yer var.
Yağmur bak haç.
Ha?
Haç işaretleri.
Ay.
Aa bak dört böyle haç işareti var. Ortaya gir dilek dile aşkım.
Evet.
Ya baba ya.
Kızım ya dur dilesin ne olacak? Allah'tan diliyor.
Ben de gireceğim.
iki, dört, altı, sekiz tane mi haç var?
Sekiz tane mi?
iki, iki, dört,
Bir,
Hayır, yedi tane var.
altı, sekiz.
dört.
Yedi.
Burada var mı?
Yedi var.
Hayır orası kırılmış ama.
Hayır var orada.
Bir, iki, dört, beş, altı,
Yedi tane. Anne, Hristiyan bu değil mi?
sekiz elma.
Hayır aşkım, onların da dini başka. Bizim dinimiz İslam, onlar Hristiyan işte yani.
Kim? Onlar da Allah'a inanmıyor.
Tabii canım, Allah'a inanıyorlar anneciğim.
Bazıları inanmıyor ama.
Onlar başka. Baban nereye gitti ya?
Baba kayboldu.
<laughs> Delikte kayboldun zannettim.
Baba nereye gitti?
Nasıl bir dilek dilediysen <laughs> aldılar seni. Aldılar götürdüler geçmiş zamana dedim.
Bakın yok olmuşum ben aynen. <laughs> Bak yokum gibi diyor ki.
Geçmiş zaman, geçmiş zamana götürmüşler seni, başka çağa gitmişsin.
Başka çağdayım.
Ay evet, tam senlik ya orası.
Evet.
Allah.
Bakayım nerelerde var.
Bu kadar mı acaba? Dönelim mi?
Yok dönmeyelim daha şöyle.
Daha, daha nereye gidiyorsun?
Yok bu kadar değil. Babam başka yerlere gidiyor. Baba ne yapıyor? Ayağım.
Çok güzel vallahi.
Hadi inelim.
Ya biraz da ben seni çekeyim ya. Şöyle.
Ben
Devam edeyim.
Al biraz da sen beni çek böyle.
çekeceğim. Baba ben çekeceğim.
Ha.
Baba ben çekeyim. Baba ben çeksem.
Tamam şuraya bir inelim.
Şuradan
İneceğim şuradan ineceğim.
Sen terlemedin mi daha?
Baba ben çekeyim.
Al bakalım.
Baba bana tutar mısın? Ay. <laughs>
Sekiz tane. Yani şunlar kırılmış. <laughs>
Hristiyan.
Yazılar var yani.
Latince yazıyor herhalde. Latince. Latince. Evet, Latince yazıyor. Latince mi ya bu?
Kayma yağmur.
Tam kaymıyor.
Gerçekten bura o kadar büyük ki.
Hiç oturup yani.
Evet ya. Buralarda hiç çürümemiş yani, görüyor musun? Bak şunlara bak. Binlerce yıllık şey. Kaç asır geçti üstünden ya.
Aa, bu ne? Anne bak, ağaç sanki o.
Yağmur, Yağmur. Kapat aşkım artık. Tamam, ben buraları çektim gir- girerken.
Görüşürüz de.
Aa, babana şey yapacaktım biliyorsun.
Görüşürüz.
Hadi gidelim sen. Çok
Hadi gidelim.
Baba Aras cidden doğruyu mu söylüyor?
Neye? Yağmur para mı atmak istiyor oraya?
Evet. O yukarı ortaya at, ortaya şöyle. Evet, dile, dileğin dile. Heh.
Attı mı?
Attı.
İyi şükür. Hadi dileğin kabul olsun.
Evet, dileğin kabul olsun. Hadi. Kızımın dilekleri kabul olsun.
Yağmur. <laughs> Fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum.
Efes Antik Kenti'nin hiç gezmediğimiz yerlerini geziyoruz şu an.
Gizli kalmış yeri.
Hiç burayı unutmuşuz biz. Hiç ilk defa yani gördük.
<laughs> Meryem, Meryem Kilisesi.
O kadar yani geldik, bir buraya girmeyi unutmuşuz.
Bak bak bak.
Meryem Ana Kilisesi.
Meryem Ana değil, Meryem Kilisesi.
Meryem Kilisesi'ymiş yani.
Hı, Meryem Kilisesi.
Evet.
Baba.
Beraber çekelim.
Anne hep kendini çekme. Bari ben sizi çekeyim.
Tamam, çektim bu kadar.
Lütfen.
Ay başım döndü, döndüm de bir.
Lütfen.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Daha o tarafta da var tarih yani, baksana. Oralar neyse o tarafa gidilemiyor işte.
Hı. Evet, daha orası açılmamış.
Evet, açılmamış daha.
Böyle yürüyeceğiz.
Vallahi kaldıramayız ya. Şunu tek başımıza kaldıramayız. Evet.
Baksana parmak izleri var burada.
Hı?
Parmak izleri var.
Hani?
Bak böyle çizgiler var.
Onlar parmak izi değil.
Çizgiler var. Ama çizgiler var.
Annem o taş ya, toprak, sıva, taş.
Onlar ne izi biliyor musun kızım? O taşları yontmak için böyle şeylerle, keskilerle, keski metal, onlarla çekişle böyle yontuyorlar. Şekil vermek için işte taşlar.